Hepinize selamlar. Mutfaktayım. Elmalı yine kek yapacağım. Evet Azide yine mi elmalı? Evet yine elmalı. Çok seviyorum. Elmalı, tarçınlı. Tarçınlı ve fındıklı olacak yine. <laughs> Çok seviyorum. Başka e, aman neyse. Şimdi e, üç tane elma var bunun içerisinde. Şeker katıyorum. bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı ve üç yemek kaşığı. Ve mis gibi tarçın. El, ay, elma, e, fındık kırıkları. Ben şimdi mesela şöyle fındık kullanacağım. Dolduruyorum, dolduruyorum. Hiç korkmayın, doldurun. <laughs> Biraz böyle bol malzemeli olacak. Evet, dört yumurtayla başlıyoruz. bir, iki, üç ve dört yumurta. Ee, yarım su bardağını biraz geçecek şekilde şeker. Çok fazla şekere boğulsun istemiyorum. Ve bir çimdik ya da bir fiske tuz. iki yemek kaşığı yoğurt. Dolu dolu olsun. Ya paketi böyle ya. Size de tam göstereyim hadi. Aa, çok şey yapmışım bunu. Ee, şöyle. <laughs> Neredeyse yarım paket kattım. yüz elli gram deyin siz yine. Güya az katacaktım, olmadı. Sizin için yine ölçü, yine ölçü. Ah ölçü. Bir su bardağı. Şöylece iki su bardağı. iki su bardağını hemen kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Ay döktüm hep, iyi mi? Bir kabartma tozu. Bir paket siz vanilya katın. Ben ben vanilyayı şöyle kullanıyorum çünkü. Bol olsun. Seviyorum vanilyanın kokusunu. Hemen devam.
Şimdi en önemli bölüme geldik. <laughs> En önemli bölüm çünkü neden? Bakın bu sefer değişiklik yapacağım. Önce şunu bir yağlayayım. Hemencik. He, bunu şöyle yaptım. Böyle. Kenarlarını da yağlıyorum. Evet, şimdi değişiklik burada arkadaşlar. Biraz farklı hani olsun diye önce hemen şunun yarısını koyuyorum. Neyse, çok böyle abartıp şey yapmaya gerek yok. Hop. Şimdi bunu, bunu elimle mi dağıtsam diye düşünüyorum aslında. Ben daha iyi olacak. Hops. Ve hups. Şöyle elimle dağıtıyorum. Çünkü biraz daha eşit dağıtabileceğimi düşünüyorum elimle. Şimdi diğerini de üzerine dökeceğim. Fındık ve tarçının mis gibi kokuları yayıldı her tarafa. Aa, süper oldu. Evet, tam sıyırıyorum güzelce. Evet, şimdi hemen bunun üzerine şunu dökeceğim. Evet, üzerine gayet güzel bir şekilde iyice yaydıktan sonra şimdi fırını ben ısıtmıştım zaten. Kaç derecede diye soracaksınız. yüz yetmiş derecede fırınım. Şimdi şunun şöyle kalanlarını da iyice sıyırmak istiyorum. Bir şey kalsın istemiyorum. Dediğim gibi yüz yetmiş yüz seksen derece olabilir. Şimdi fırına gidiyor. Kekim pişti ve bence gerçekten şöyle bir göstereyim. Çok güzel oldu. Harika bir kek. Kokusu, tadı. Ee, tadı nereden biliyorum? Ucundan şöyle, ortasından şöyle minik minik. Şurasından şöyle şekerine baktım. Umarım denersiniz ve memnun kalırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.